Arkadaşlar herkese merhabalar. Yine bir arazi günündeyiz ve arazi gezintisini hep beraber yapacağız. Yine Mersin bölgesinde bir taraftayız. Bu sene Mersin bölgesinde gerçekten çok fazla talep gördük. Hep beraber görelim bakalım. Biraz hava rüzgarlı. Sesimden bir şey anlayamayabilirsiniz belki. Ama araziyi hep beraber bir gezelim. Bir görelim. İnternetin çektiği kadar, onu da söyleyeyim arkadaşlar. Yeni başlayacağız araziye gezmeye. Onu da söyleyeyim. Ama arkamda biraz sonra çıkış yapacağım bir yer vardı. Bir saniye. Krallar Vadisi gibi bir yerden geçtik. Teşekkür ederim Taceddin. Şöyle göstereyim. Biraz sonra buradan geçerken size göstereceğim arkadaşlar. Merak etmeyin. Şöyle kamerayı döndür. Gördünüz mü şuradaki şeyleri? Taş öbeklerini <laughs> görüyor musunuz? Adam burayı yapmak için bayağı bir şey emek harcamış. Herkes hoş geldi. Chat'le çok fazla ilgilenemeyeceğim. Onu da söyleyeyim. İnternetin çekmediği yerde bana internet çekmiyor diye yazarsanız sevinirim. Çünkü bu tarz kayıtları şeyde yapıyorum. Neydi onun adı? YouTube'da yayınlayacağım için. Sadece ve sadece hani internet çekmediği yerde şey de oluyor maalesef. Ses nasıl bu arada? Onu da yazın. Hemen başlayalım arkadaşlar. Bir de şu kamera konusunda kendimi ve karşıyı gösterebilsem çok daha güzel olacak. Bak başlıyoruz. Her şey güzel. Bakın arkadaşlar, kayalık gayet güzel. Başlayalım dedik. Haydi bakalım. Bismillah. Bakın. Başlar başlamaz. Hemen bunu kaya pancılara sorsan, aa bak burada bir kalp var. Bakın, bakın, bakın. Aa burada bir kalp var. Yanında da oyması var. İşte şurada mezarı var. Geçmiş olsun. Akşama kadar oraya kazarsınız. Akşam eve hayaller Paris, gerçekler Somali olarak dönersiniz. <laughs> Hava soğuk bu arada. Bana acilen termal şey lazım. Mont lazım. Bir de buradan başka yere geçeceğiz. Samsun'a geçeceğiz. Evet arkadaşlar, devam edebiliriz. Bunlar da arkadaşlar bizi davet eden arkadaşlar. Şu elinde kırmızı çanta olan var ya, bu Savaş bizim flash bellekten alıp da arkeolog olmuş. Şu anda biz onun bulduğu yere doğru gidiyoruz. Ama en azından doğru yerden flash almış. <laughs> En azından falcılar gibi değil. <laughs> Şöyle elimden geldiği kadar kamerayı sallamamaya çalışıyorum arkadaşlar. Gerçi bize güzel bir kameraman lazım da.
Kayalık iyi ama herhangi bir taş kesimi göremedim. Onu söyleyeyim. Taş kesimi yok. Bakın kayalıklar iyi. Lakin yine söylüyorum, taş kesimi yok. Arazide <clears throat> arkeologlarla gezmek güzel bir şey arkadaşlar. Seviyorum yani. Bir de hava sıcak olsaydı çok daha güzel olacaktı. Şöyle bakalım. Bakın görüyor musunuz arkadaşlar? Ayak izi diyeceksiniz değil mi? Ah kardeşim ah. Keşke ayak izi olsaydı. Bakın. Buna ayak izi diyecekler. Tamam mı? Bu ayak izi değil. Haberiniz olsun. Burası yaşantıyla alakalı. Ama şurada bir şey var da. Dur bakalım. İşaret değil ya. Madem daha deminki baktığımız şey işaret değil arkadaşlar. Ayak izi öyle olmaz. Şöyle gezeyim.
Şöyle geze geze gidelim. Buradaki her gördüğünüz şeyi işaret zannetmeyin arkadaşlar. Bakın delikler var. Bunlar işaret değil. Haberiniz olsun. Allah'ım buz gibi lan. İşte bak arkadaşlar, fotoğrafta gösteriyorum ya, arazideki işaretlerle fotoğraflar çok farklı bir şey. Siz oradan mesela hemen diyorsunuz ya işte üstünde kapama var gibi, efendime söyleyeyim, ayak gibi, çarık gibi. İşte bunlar el yapımı değil. Gördünüz değil mi? El yapımı değil. İnsanları en çok yanıltan konu bu. O yüzden söylüyorum. Elinize dokunun. El yapımı var mı yok mu? Ona bakın. Sonra orayı ayak diye gidersiniz, sağını solunu kazarsınız. Kazdırtırırlar. Ve sonuç hüsran. Biraz önceki gösterdiğim kalp şeklindeki yer. Sonuç hüsran. Bakın yürüyoruz hep beraber, siz de görüyorsunuz, ben de görüyorum. İşaret var mı yok mu? Efendime söyleyeyim, işaret varsa nasıl bir işaret? Ha diyeceksiniz ki aradan binlerce yıl geçmiş kardeşim. Deformasyon olmuş. İsterse 10.000 yıl geçsin. Deformasyon olsa dahi eğer bir yerde herhangi bir şekilde bir işçilik varsa mutlaka ve mutlaka kendisini belli eder. Bunu sakın unutmayın arkadaşlar. Sakın. Doğalla işçilik olan şey mutlaka ve mutlaka belli eder. Kaya yapısı her ne kadar da şey olsa da, deformasyon olsa da kaya her zaman kendisini korur. O yüzden gördüğünüz her sakallıyı dedeniz zannetmeyin. Gördüğünüz her oymayı, gördüğünüz her figürü işlenmiş zannetmeyin. Onu da söyleyeyim. Ha diyorlar hocam arkanızdan konuşuyorlar, arkanızdan konuşuyorlar. Bizim arkamızdan konuşsunlar. Çünkü biz arazideyiz arkadaşlar. <laughs> Yine arazideyiz, yine keşifteyiz. Onu söyleyebilirim yani.
Bizi tabii ki konuşacaklar. Biz durmuyoruz çünkü. Durmadığımız için konuşuyorlar zaten. Dursaydık konuşmazlardı. Onlar gibi olsaydık konuşmazlardı. Şu anda zirvedeyiz zaten. Göstereyim size zirveyi. Bakın bak. Savaş bu. Arkeolog. Bizim şeyden flashback'ten almış ve arkeolog olmuş. Buradaki işaretleri Savaş buldu. Dedim ben de Savaş sen varken ben konuşmam. Çünkü sen bu işi biliyorsun kardeşim. <laughs>
Tamam hadi ayarla bir şey.
Savaş, <clears throat> bugün seninle video çekeceğiz mi? Çekelim mi? Sen anlat, ben dinleyeyim seni. Şu anda zirvedeyiz ve müthiş bir rüzgar var. Bir saniye, şurada bir şey var mı acaba? Oy oy oy. Bakın o kadar gezdik. O kadar siz oyma görüyorsunuz. Ekrandan oyma görüyorsunuz. Ama hiçbiri oyma değil arkadaşlar. Çünkü siz sadece ekrandan görüyorsunuz. Şu anda anı yaşayan ben olduğum için bunların hiçbiri gerçek oyma değil. Onu söyleyeyim size. Bir tane yakalayabilsem hemen size bahsedeceğim. Ama dün 3 tane güzel kaya mezarı yakaladık. 10 numara. Onu da söyleyeyim. Hatta bir tanesini de açtık yani. <laughs> Onun da bugün yayınlayabilirim. Haberiniz olsun. Tabii öyle ne çıktı hesabı değil. Nasıl yayınlarız onu hep beraber görelim. Arkadaşlar. Serkan. Gelebilir misiniz bir?
Yunus, toprak üstü kaya mezarı. 1,5 metrelik. Yayınlayınca görürsünüz. Serkan, şurayı sana zahmet bir ölç de. Hem kaya katmanlarına bakalım, kaya yapısına bakalım. Hem de bölgeyi bir tanımak amaçlı bir şey yapalım. Burayı bir ölç ver sana zahmet. Şurayı. Varsa bu kayalarda var. Ana kayalarda. Bakın. Hocam size katılabilir miyiz? Nereden katılacaksınız arkadaşlar? Onları ölçerken biz de şöyle gezelim. Ben şöyle gezeyim, geliyorum ben. Hüseyin, bölgemiz burası değil mi?
Burada yerim. Hemen 10 adım ileride var.
Tamam, şurayı bakayım, ondan sonra geliyorum. Ha, bizimle beraber gezeyim diyorsun. Vallahi kardeşim, benimle gezmek için iman gücü lazım biliyorsunuz. Onu da söyleyeyim. Güneş kremlerimi sürdüm ama bugün rüzgar var. İnşallah yakmaz bizi ya. Yakmaz. Arkadaşlar, burası tapınma yeri bölgenin. Bakın. Gezmenin faydasını görüyor musunuz? Bak, burası tapınma yeri. Her zaman söylüyorum, her zaman söylüyorum. Tamam mı? Bakın. Görüyor musunuz? C şeklinde tapınma yerimizi gördünüz. Tapınma yerinden adak bağlama yerimiz. Bakın tapınma yerinde. <clears throat> Burası bölgemizin tapınma yeri, ibadet yeri. Haberiniz olsun. Tanrı'ya giden yolumuz. Bak burası. Şimdi tapınma bölgemizi bulduk. Yani arazideki tapınma yerimizi bulduk. Şimdi biz buranın mezarlık bölgesini bulacağız. Nasıl bulacağız onu da söyleyeyim. Arazi ne kadar karışık olursa olsun, arazi ne kadar kalabalık bir şekilde böyle ağaçlık olursa olsun, mezarlık bölgesini bulmak o kadar zor değil burada. Çünkü neden?
Bakın karşımız uçurum. Bizim yani daha doğrusu zaten tapınma bölgemiz burası ya. Burası. Hemen onun karşısına mezarlık yapmazlar. Yani hemen karşısına bakalım tapınma yerimizin. Görüyor musunuz arkadaşlar? Burası şu anda zirve ve uçurumdayız. Yani oradaki tapınma sistemine baktığınız zaman ön tarafı zirve. Tanrı'ya giden yol zirveye çıkar. Onu da söyleyeyim en baştan. Bizim mezarlarımız arka tarafta kalacak. Arka tarafta, şu tarafta kalacak. Ha, buranın kaya yapısı çok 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 iyi değil. O yüzden buradan çok iyi bir mezar beklemiyorum. Açık açık söyleyeyim. Şöyle baka baka geçelim arkadaşlar. Kayaç yapıları iyi. Dünkü gittiğimiz yer var ya, en sonki video çekip attım ya arkadaşlar. Kayanın içerisinde YouTube'dan izlemişsinizdir. İman gücüyle geleceğim demiş. İman gücü sizin Allah'la aranızda arkadaşlar. O beni ilgilendirmez. <laughs> Allah'a şükür bizim iman gücüne ihtiyacımız yok. İman gücümüz var. Onu söyleyebilirim. Ha, iman gücüne de ihtiyacımız yok ama sizin katılmanız için iman gücüne ihtiyacınız var. Dünkü kayaç bölgeyi gördünüz değil mi arkadaşlar? Dün video çektim YouTube'da. Yayınladım. YouTube kanalımın ismi de Kasif Altıra Ömer. Oradan izleyebilirsiniz. Oranın kayaç yapısıyla buranın kayaç yapısı bir değil. Burası kaya oyma konusunda daha zor. Haberiniz olsun. Ve burası daha fakir. Orası daha iyidir. En azından arazideki kayaç yapılarına bakarsınız. Kayaç yapılarını görürsünüz. Yani bu şekilde anlamış olursunuz. Kireç taşı dediğimiz taşlar mezarlar için oyulması en uygun olan kayaç yapılarıdır. Bunu sakın unutmayın. Yoruldum.
Bu arada ekran çok titremiyor değil mi? Yani araziyi gezerken başınız dönmüyor değil mi telefonda? Çünkü bu videoları şeye yükleyeceğim. YouTube'a yükleyeceğim. Sonra diyorlar ki hocam arazide gezerken elinizi çok titretiyorsunuz diyorlar. Ben onun için soruyorum. Ha güzel. Tamam, sıkıntı yok o zaman. Şapkanın altında bez mi var demiş. Hangi şapkanın altında bez var? Benden mi bahsediyorsun? Gölgem düştüğü için bundan mı bahsediyorsun kardeşim? Ya Ilgaz, aksiyon kamerası kullanamıyorum ben ya. Çünkü kafam o yana bu yana çok hızlı döndüğü için. Bez mi bu kardeşim sence? Arazide geziyorsun.